2015 model Ford Mondeo Mk5 aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Gösterge güncellememizi yaptık. Mavi tema yaptık, şöyle görüyorsunuz. Dijital hız ve araç resimli temamızı yaptık. Dijital hızımız bu şekilde. Araç resmimizi de gösterelim size. Araç resmimiz de bu şekilde. Aracımız beyaz renkli olduğu için beyaz araç kullandık arkadaşlar. Temamız da bu şekilde. Gayet güzel oldu. Ayrıca aracımızda anahtarsız giriş özelliğini de aktif ettik. Keyless özelliğini artık anahtarsız bir şekilde aracımız kapanıp açılabilecek anahtarı kullanmadan. Bu araçta bulunan tüm gizli özellikleri de açtık. Açılan gizli özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulama sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. 2015 model Ford Mondeo Mk5 aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Anahtarsız giriş özelliğini aktif ettik. Keyless'i. Testini yapacağız. Aracımız kilitli şu an. Elimizi koyduk. Aracımız açılıyor arkadaşlar. Açalım kapıyı abim. Anahtar ellemiyoruz. Kapatalım kapıyı. Kilitleyelim arabayı. Dokunduğumuzda ise kilitleniyor arkadaşlar. Aracımız gayet güzel bir uygulama oldu. Müşterimize hayırlı olsun.